Hayat gerçekten bir oyundur ama bizler bunu unuttuk. Herhangi bir oyunda olduğu gibi, kuralları bilmeden oynuyorsanız attığınız her adım belirsizlik ve karışıklık yaratır. Düşünün, doğru hamleyi mi yaptınız, yoksa yanlış bir şey mi yaptınız? Belki de yıllardır bu oyunda, yani hayatta, kuralsız bir şekilde yer alıyorsunuz. Ama ya hayata dair kuralları hatırlamak her şeyi değiştirecekse? Ya bu kuralları öğrenerek hem kazanmayı hem de gerçekten keyif almayı mümkün kılabilirsiniz. Şimdi düşünün, eğer bu oyunun kurallarını bilseydiniz her şey nasıl değişirdi? Hangi adımı atacağınızı bilseydiniz, oyun daha kolay ve daha eğlenceli olmaz mıydı? Hayatın bu temel kurallarını öğrenmek, sadece başarı için değil, aynı zamanda yaşadığınız her anın değerini anlamak için de bir dönüm noktasıdır.
Birinci hayatın kurallarını neden unuttuk?
İnsan, doğduğunda merak ve keşif duygusuyla doludur. Çocuklukta her adımı anlamaya çalışır, her yeni bilgiye heyecanla yaklaşır. Ancak büyüdükçe, yaşamın rutinleri ve zorunlulukları bu doğal öğrenme sürecini gölgeler. Toplumun beklentileri, sorumluluklar ve günlük hayattaki koşuşturma, insanı derin bir sorgulamadan uzaklaştırır. Bu noktada, hayat sadece geçim ve haz odaklı yaşanmaya başlanır. Hayatta kalmak için çalışır ve tüketiriz. Ancak bu döngü içinde hayatın kuralları, oyunun nasıl oynanması gerektiği ve amacının ne olduğu arka planda kalır. Zorluklarla baş ederken yaşadığımız duygusal yükler de kuralları unutmamıza neden olur. Hayatta karşılaştığımız engeller ve başarısızlıklar bazen bizi mücadeleden vazgeçirir. Kendi içimizdeki potansiyeli ve oyunu kazanmak için gerekli olan kuralları görmezden gelmeye başlarız. Bu durum, hayatı bir keyif alanından çok bir görev haline getirir. İkinci kuralları bilmenin önemi. Kuralları bilmek, belirsizlikten kurtulmak ve her adımda daha net bir yön tayin etmek demektir. Tıpkı haritası olan bir yolcunun yolunu daha hızlı ve güvenle bulması gibi, hayatın kurallarını bilen biri de zorluklar karşısında hangi yolu seçeceğini bilir. Bu farkındalık, daha bilinçli seçimler yapmamıza olanak tanır. Çünkü kuralları bilmeyen biri, yanlış adımlar atma ihtimaliyle sürekli tedirgin olur. Oysa kuralları öğrenen ve uygulayan biri, adımlarını cesaretle atar. Ayrıca, kurallar hayatta karşılaştığımız engellere bakış açımızı değiştirir. Zorluklar artık birer tehdit değil, öğrenme fırsatları haline gelir. Başarısızlıklar, kuralları daha iyi anlamak ve kendimizi geliştirmek için birer araç olur. Bu anlayış, hem oyunu daha etkili bir şekilde oynamamızı sağlar hem de kaybettiğimizde yeniden başlamamız için motivasyon verir. Üçüncü, kazananlar neden hep kazanır? Kazananlar, başarılarının tesadüf olmadığını bilirler. Onlar, oyunun kurallarını öğrenmiş ve bu kuralları kendi yararlarına nasıl kullanacaklarını çözmüş kişilerdir. Bu bilgi, onlara sadece bir kez değil, tekrar tekrar kazanma fırsatı verir. Kazananlar, attıkları her adımı bilinçli şekilde yapar. Tesadüflere değil, stratejilere dayanırlar. Yanlış kararlarla oyunu riske atmaktansa, Kuralları doğru okuyarak avantaj sağlarlar. Ayrıca kaybetmekten korkmazlar. Çünkü kayıpları birer öğrenme fırsatı olarak görürler. Bu yüzden bir hata yaptıklarında oyundan çekilmezler, aksine o hatadan aldıkları dersle oyuna daha güçlü bir şekilde geri dönerler. Başarı, onlar için bir sonuç değil, sürekli bir süreçtir. Kazananlar yalnızca oyunu değil, kendilerini de geliştirir ve donanımlı hale gelirler. Yeni beceriler kazanır, daha etkili stratejiler geliştirirler. Bu yüzden bir kez kazandıktan sonra bunu sürdürebilirler. Dördüncü, kaybedenler neden hep kaybeder? Kaybedenlerin en büyük sorunu, oyunun kurallarını tam olarak bilmeden hareket etmeleridir. Yanlış adımları sürekli tekrar ederler ve sonuçta aynı hatalarla yüzleşirler. Başarısızlıklarını birer engel olarak görür, her kaybı kendilerine sınır koyarlar. Bu nedenle yeni bir şey denemekten çekinirler. Kaybedenler genellikle kısa vadeli sonuçlara odaklanır. Uzun vadeli bir plan ya da strateji olmadan hareket etmek, sadece geçici çözümlerle sınırlı kalmalarına neden olur. Çoğu zaman kendi potansiyellerine inanmazlar ve bu güvensizlik, daha büyük adımlar atmaktan kaçınmalarına ve kaybeden olma yolunu açar. Beşinci, kurallarla donanımlı hale gelmek. Hayatta başarılı olmak, sadece kuralları bilmekle sınırlı değildir. Bu kuralları anlamak ve doğru uygulamak da gerekir. Donanımlı hale gelmek, hayatın kurallarını bir rehber gibi kullanarak hedeflere ulaşmayı sağlar. İki önemli adımı vardır. İlk adım, kendinizi tanımaktır. Güçlü ve zayıf yönlerinizi anlamadan, kuralları etkili bir şekilde kullanmanız zorlaşır. İkinci adım, kuralları pratiğe dökmektir. Teoriyi bilmek yeterli değildir. Hayatın kurallarını gündelik yaşantınıza entegre etmelisiniz. Donanımlı hale gelmek aynı zamanda sürekli öğrenmeyi gerektirir. Her deneyim bir derstir ve başarısızlıklar yeni bir şey öğrenmek için fırsat sunar. Sonuç: hayat, kuralları olan bir oyun. Bu kuralları öğrenmek, sadece başarıya ulaşmayı değil, aynı zamanda oyundan keyif almayı da mümkün kılar. Bugün öğrendiğiniz her kural, sizi daha güçlü bir oyuncu yapar. Hedeflerinize ulaşmak için adımlarınızı atın ve bu yolculuğun tadını çıkarın. Çünkü hayat, yalnızca sadece oyun değil, sizin en büyük maceranızdır.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.